Merhaba arkadaşlar ya? Bugün bu olsasın ya 200 bir şey gelmiş mi ya? puanı gelmiş mi Evet mi ya? Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Evet, mi yapıyor. Yazılır yapıyor. Yapıyor mu diye şöyle şey yapıyor mu diye şartlayan. Hani bak bir şartlayan Ama şey bir bedava diyor. Ya da panel yağmayan çıkalım. Bu mu? pin. mu? Bu mu? Watch it biliyor musun? Yakında mı şöyle olmaya başlayalım Bak Ekrar yiyelim Şimdi Böyle hani bize o kadar bir şey Kazandığımızda kredi çıkıyor geldi Ben bahşişe kredi okay, her zaman da mesela böyle karakterler ekleyecek. Ne dört yusuz topunda toparını Evet ne ya? Gidim mi ya? Tabii tabii. Evet, ne ya? Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence mi ya? Araşmıyor. Gördüğünüz gibi ya.

Also ich bin Evet. Mi ya? Arkadaşlar değil mi ya? Basit olsa soyunuz Basit bu olsa soyunuz Basit arkadaşlar olsa kabul ediyorum bir olsa soyunuz Basit bir Kurtu da 15. Değil mi ya? Aynen ya 15.

geldiniz mi ya? Allah'ım bela, <laughs> oh, <olur>. gözünü seveyim <laughs> <olur mu> be. Bu <laughs> <Olur mu? Gülüyor> Şu adam bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben de şu gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam ona saldırmıştım topa buldum lan dövüm ya. Devam be. Oğlum sadece bir kişi var ben yani çabuk bana at. Ha, afiyet. Hadi lan, ben yine atamadım. ya. ilk baştaki bende zamanı ya. Merak etme, ya. Merak etme ya. Gelme lan. Gördüğünüz gibi mi ya? Ben gel, gel peşine. Işık kalmıyor kalmıyor. kalmıyor. Sıfır da bitebilirim. Kaçmıyor. <laughs> sıfır sıfır. Çayını çıkma. <laughs> tamam. Son anda rakı sıfır sıfır da, ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne

Abla bak şu an sen rahatsız. Hop takıl. Bu hiç kolay olabilir. Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç değil mi? Oh! Evet miyav yalnız ya çık kendi çık kendim ya yalnız gibi mi ya yeni bir şey gel şimdi ya bu çarpışmıyor <laughs> ya yine dokuzdan basıldığını ziyaret ediyor evet miyav yalnız ya çık kendi çık kendim ya yalnız gibi ya evet miyav yalnız gibi anne saklarsın diş babayım ya.